Merhaba kıymetli takipçilerim. Bugün sizlerle benim mutfağımda Gaziantep'e özgü ciğer kavurması yapacağız. Bu ister koyun olsun ister dana olsun akciğerinden yapılıyor. Gaziantep'te çok menşurdur. Ee, bir yere dürüm yemeye gittiğin zaman ister kıyma dürümü olsun ister e, kuşbaşı olsun, o pişene kadar illa yarım ciğer kavurması getirirler. O yüzden ben de bugün burada sizlerle birlikte bunu yapmak istedim. Bunun için gerekli olan malzemelerim e, bir buçuk kilo kadar akciğer var. E, tabii ki altına olmazsa olmaz illaki kuyruk yağı kavururuz. Göz kararı o var. E, kapya biberim var. E, soğanı bol e, temizledim ben ama bunun yarısını e, yemeğimin yanında piyaz yapacağım. O yüzden yemeğimin içine de yeteri kadarını, birkaç tanesini doğrayacağım. Maydanozum var. Yağımın üzerine koyacağım sıvı yağ var. Karabiber, pul biber ve tuz var. Piyazıma kullanacağım biraz da e, sumak, toz sumak var. Şimdi öncelikle ben kazanımın altını yakayım. Ciğerimizi ocağa koyuyoruz. Üzerine bir iki bardak su ekleyeceğim. Bu bununla bir on dakika kadar pişecek. Ondan sonra bu suyu süzdürüp yemeğimi öyle yapacağım. Şimdi bunu kaynamaya bırakayım. Bir on dakika kendi halinde pişsin. Evet arkadaşlar, suyun içerisinde ciğerler birazcık kendini toparladı. on dakikadan beri kaynıyor böyle. Şimdi bu suydan süzeceğim. Ondan sonra kavurma işlemine başlayacağız. Bizim burada bazen kasaplarda kıyma olarak da e, satılabiliyor bu. Ama ben böyle doğramayı tercih ediyorum. Öyle daha lezzetli olduğunu düşünüyorum. Ama bazı arkadaşlarım da kıyma olarak yapabiliyor. Şimdi bunu süzeyim. Ondan sonra tekrar pişirme işleminde beraber olacağız.
Evet arkadaşlar, ciğerimizi süzdük. O kokan suyundan arındırdık. Şimdi ocağımızın üzerinde kazanımıza kuyruk yağını eriteceğiz. Az bir şey de sıvı yağ koyacağım. Yeter bu kadar. Ciğer kavurması olmazsa olmazı. İlla ki kuyruk yağı olur bizim burada. Ben sevmem diyenler sıvı yağ da kullanabilir. Ama biz illaki koyarız. Şimdi bir güzel kavurayım. İyice yağını bıraksın. Evet. Şimdi ciğerimizi de şöyle bırakalım. Bu biraz bu yağla beraber pişecek arkadaşlar. Ağzını kapatayım. Altını kısayım. Yavaş yavaş birazcık pişsin. Evet arkadaşlar, şimdi ciğerimize bir bakalım. Evet. Güzel oldu. Şimdi burada ne çok iri ne çok ufak doğradığımız soğanlarımızı ilave ediyoruz. İki orta boy soğandı. Bunlarla da pişecek. Biraz böyle pişsin. Sonra da biberle de pişireceğim. Tabii kısık ateş arkadaşlar. Harlı ateşte asla pişirmeyin. Evet arkadaşlar, yemeğimize kaldığımız yerden devam edelim.
Soğanlarla da biraz pişti. Şimdi doğradığımız tatlı biber, yani kapya biberiyle de pişsin. Daha baharat eklemedim. Az bununla piştikten sonra baharatlarını da ekleriz. Kısık ateşte pişmeye devam etsin. Evet arkadaşlar, yemeğimize bir bakalım. Çok güzel. Şimdi baharatlarımızı ekleyelim. Biraz da böyle pişsin. Biraz pul biber. Pul biberim çok acı değil. O yüzden bol atıyorum. Karabiber. Göz kararı, ailenize göre. Biraz tuz. Şöyle bir karıştırayım. Biraz da baharatlardan piştiği zaman daha lezzetli olacak. Kapatayım. Pişsin. Evet arkadaşlar, yemeğimize bir bakalım. Evet, piştiler. Tam istediğimiz kıvamda oldu. Yemeğimi kapatayım. Sunuma geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Gaziantep'e özgü ciğer kavurması yemeğimiz hazır. İçinde soğanıyla, kapya biberiyle, baharatlarıyla muhteşem bir lezzet. Denemenizi tavsiye ederim. Yanında közlenmiş biberiyle, toz sumaklı soğan piyazıyla, yeşillikle ve ayranla. Muhteşem dürümlük bir yemek. Bunu biz burada dürüm yapıyoruz. Ben mutfağımda böyle yapıyorum.
Evet arkadaşlar, burada videomu sonlandırırken Gaziantep'in diğer güzel yemekleriyle beraber olmak ümidiyle hoşça kalın, sağlıklı, sıhhatli kalın arkadaşlar.